Bugün Sıla Hanım'la pizza yapacağız. Hemen mutfağa bağlanıyoruz. Piu.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle pizza nasıl yapılıyor onu göstereceğim. Öncelikle anlatacağım. Şimdi mayaladığımız hamur burada. Bu sıcakta, yani bir güneşli alanda durursa daha iyi olur. Bu şekilde yumuşacık oluyor. Böyle parmakladığınızda elinize yapışmıyor. Şimdi bunu önce yağlı kağıdımızı birazcık altına su koyuyoruz ve üstüne yayıyoruz. Daha sonra hamurumu üstüne ince bir şekilde koyacağım. Daha sonra üstüne burada gördüğünüz peyniri koyduktan sonra diğer kalan malzemelerimi koyacağım. Mısırımız var, sucuğumuz var, yeşil biber, kırmızı biber, mantar, sosis, domates, yeşil zeytin, siyah zeytin ve domates sosumuz var. Daha sonra üstlerine koyduktan sonra bu şekilde 200 derecelik bir fırına koyduktan sonra pizzamız pişmiş olacak. Şimdi hazırlamaya başlıyoruz.
Evet, pizzamıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet, şimdi hamurumuzu biz burada gördüğünüz gibi açtık. Bunun daha iyi pişmesi için gördüğünüz gibi şu çatalımızla böyle birkaç delik açabilirsiniz. Ben biraz önceden açmıştım zaten. Şimdi üzerine malzemelerimizi koymaya başlayacağız.
Bu çizgiler ne Sıla Hanım? Üzerinde çizgiler var.
Eşit koyabilmek için onları ben şablon gibi yaptık onu.
Çok güzel.
Şimdi domates sosuna başlıyorum. Böyle koyuyorum. Ve şöyle arkasıyla sosumun üzerine de şurada görünen peynirimi koyacağım. Sonra biberlerimi koyacağım ve sucuğumu koyacağım. Evet, şimdi pizzamızın üstüne sosumuzu güzelce dağıttık. Şimdi rendelemiş olduğumuz kaşar peynirlerimizi üstüne serpiştireceğim. Şöyle.
Şimdi kaşar peynirimi ben buraya dizdim. Gördüğünüz gibi. Şimdi sıra sucuklarımıza geldi. Sucuğumu eşit bir şekilde çizdim. Çizgilere dikkat ederek şöyle teker teker koyacağım. Şuralara. Ortaya koyalım bir tane. Kenarları da koyalım birkaç tane. Şu şekilde sucuklarımı da dizdim. Şöyle bunları biraz kenara kaydırıp boşluklara da koymaya devam edebilirsiniz. Şimdi sıra yeşil biberlerime geldi. Ben üstüne yeşil biberleri koymayı tercih ediyorum. Şimdi birazcık alalım. Üstüne şöyle. Daha sonra üstüne kırmızı biberlerimi koyacağım. Birkaç tane daha yeşil biber kullanacağım. Ve şimdi kırmızı biberlere geçiyoruz. Hemen onları da eşit bir şekilde dağıtmaya çalışıyorum. Şöyle bazı yerlere koyuyorum. Daha sonra mantarlara geçeceğim. Siz başka bir sıra izleyerek de buna devam edebilirsiniz. Hemen mantarlarımı koyuyorum. Daha sonra da sosisimi koyacağım. Mantarlarımızı da koyuyoruz. Mantarlarımızı da bu şekilde koyduk. Şimdi sıra sosise geldi. Sosislerimi de şöyle koyuyorum. Şu şekilde.
Güzel görünmeye başladı.
Evet. Sonra pişecek.
Başka neler kalmış burada? Mısır var, zeytin var.
Şimdi domatesi koyacağım ben.
Peki.
Domateslerimden bazı yerlere şu şekilde
Hı hı.
paylaştırıyorum.
Şimdi ben siyah zeytini koyacağım. Siyah zeytinimiz burada. Siyah zeytini de üstüne şu şekilde serpiştiriyorum. Eğer burada sevmediğiniz bir malzeme varsa onu çıkararak da bu pizzanızı hazırlayabilirsiniz. Şimdi ben yeşil zeytini koyacağım. Yeşil zeytinimiz de burada.
Çok severim yeşil zeytini.
Bunu da şu şekilde serpiştiriyoruz. Daha sonra mısıra geliyor sıra. Mısırımızı da koyalım. Üstüne şu şekilde. Mısırlarımızı şu şekilde serpiştirdikten sonra bu pizzamız şu an hazır. Malzemelerimizi de koyduk. Daha güzelce ellerinizi yıkadıktan sonra 200 derecelik ısıda yarım saat boyunca fırınıza bu pizzayı atarak pişiriyorsunuz. Daha sonra pizzanız hazır oluyor.
Çok harika gözüküyor.
Şimdi malzemelerimizi koymuştuk ve fırına attığımız pizzayı 200 derecelik ısıda ve yarım saat pişirdikten daha sonra pizzamızı çıkardık ve pizzamız bu şekilde pişti.
Çok lezzetli gözüküyor Sıla Hanım.
Evet. Videomuzu likelamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Evet, bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.